Videoya başlamamışız. Şimdi başladık, sıkıntı yok. Evet. Evet arkadaşlar, bir videoda bir herif long'dan kill al dedi. Ha, anam.
Evet.
City.
Dön.
Evet, tıkandık gibi.
Dön. One B.
Mavide.
Ben ölüyorum.
Gel Musti gel. Değil değil.
Herkes ölmüş.
Arkaya bak.
E, ora gelmez. Oo. Asla. Aynen.
Yok yok şu.
Aynen.
Smoke at, midi kapayım.
Ah, param yok, fakırım. Go go no no no. Oh. Eh, mid to be.
A W P var.
Don't peek, don't peek.
A W P.
No, no. Oh, fuck.
Aa! Rush B, rush B.
FireS kur bunu. Amına koyayım FireS.
Bana.
FireS saklan.
Ben, ben bittiyim.
FireS tüneli kurdum.
Geliyorlar.
Arkadan yiyeceğim mermi.
Ya ne amına koyayım? Konuşuyorsun oradan.
İkisi de orada, söyle.
Olabilir. Bir tane burada.
Orada galiba. Midi bana sal bakayım öncelikle.
O rushlamasınlar diye kanka büyük taktik. Bir de bak
Başınıza.
Bakın gösteremedi arkadaşlar.
beni Ahmet, beni koru.
Bakın gösteremiyorum.
Recep'e öldü, flashlarını al. Tamam boş. A P <laughs>
Kurtardım seni.
Aldım A W P'mi. Geldi. Vur artık aptal orospu, öldüm ya.
Aferin. Mid smoke'lu bu arada.
Ya atacağınız flash'ın.
Mid smoke'lu diyorum, piklemiyor.
O molly atan aptal.
Musti kim olacak?
Aynen.
Ya şunu yapamazdınız mı ya?
Deniz Deniz Rambus Rambus. Eğil.
Şöyle yaptım orada.
Tam şu.
Gel.
Korkuyorsunuz mu cidden?
Evet.
Gel Rambus. Aynen long da öldü, biz kaldık.
Hadi arkadaşlar savunun. Savunun.
Savun.
Bir longa bak.
Aa!
Arkaya bak.
Geldi geldi. Bir tane daha.
Gel. Rambus yapalım. <laughs>
Gel yiyelim, gel yapı sen denek, harbi denek. Gel.
Hayır ben yapacağım ya.
Biri low.
Sen zıplama.
iki üç. Bir daha. Gel şuraya.
Gel. Koordineli bir şekilde. Ben biraz bekleyeceğim seni. Tamam. Bir, iki, üç. Yok yok gel gel.
Yok çıkarsa ananızı siker o.
Ateş öldü ateş ya.
İntikam.
Bitti, A W P var.
Ananız.
Ananı öldü.
Short Musti short.
Flash'ım var.
Atla.
Lan yirmi sen. Bomba bende. Helal. Diğeri short bence.
Allah Allah.
Ölüyorum.
Bir, iki.
iki.
Sen iste yeter.
Lan bana A K nereden geldi?
Seni B'ye sokayım. Canım benim.
Aynen.
Bizi B'ye sok. Ya da boş ver, B'ye sokturma bizi.
Neden?
Çok çok karışık orada. A W P falan yaşıyor.
Biz giremiyoruz ya.
Gir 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 gir.
Anan!
Keşke hemen sıkmasaydım be yavrum.
Hop.
A W P'mi al kaç.
Arka.
Esat ayna.
Atmayanlar ampute.
Al.
Okey, go go. Flash atan ananı.
Aptal. Aynen öldüm. Al şunu.
Ver ver ver. Bir window tut.
Hayır, Windows Smoke nerede?
Arkadaşlar son al. Bize.
O karda. Karda o karda. Karda o. Karda karda.
bir, iki. Deniz sen bir geri gelsene.
Gel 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 gel.
Gel.
Musti. Rambus'a çık çık gel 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 gel.
Geldim. bir, bir, iki, bir, iki. H S attım ölmedim. A P var site'da.
Oynadı. Oynadı.
Atılışı, atılışı. Aynen.
Hadi kazanıyoruz.
Kanka çok kötü bir şey oldu. Ananı siktim.
Be.
Var. Ha, tamam o zaman karışıklar.
Ya benim kulaklığımı sikeyim.
Bu maçı verirsek üzülürüm.
Dark'ta S S G var. Onu bir söyleyeyim size.
Ah, long flash geldi.
Yok.
Evrim dışı. Mid çıkıyorlar.
Aynen. Short var mı?
Yok. Daha geçmedi.
Molly falan geldi.
Geliyor şu an, geliyor geliyor.
Short geçiyor.
Tam biri desteğe
Arkadaşlar B geliyor.
B'miş.
dönelim.
Short var.
Ay lan short iki. Short. Oh. Hadi bu takım alır bunu.
Oy.
Hadi. Bir tane daha var. Aynen smoke attı biri oraya. Smoke atanım ben.
Rakip, rakip. Rakip, rakip, rakip. Ateş vur onu.
Bir de, bir de flash, bir de flash.
Attın.
Evet, flash yok.
Flash'ın yok, orospu çocuğu.
Attı, attı. Yokmuş. Bu girmiyor.
Ben varken asla. Musti.
Aynen.
Aa!
Öldü.
Sonra rajon koyuyor. Ay ay ay.
E, bir tane dark var.
Long gibi.
Evet, tunnel varmış. Tunnel.
Sorry sorry sorry.
Bana ekmek çıkar mı oradan? Hadi ateşli takım mate bro onlar. Abi sen ne var ateş?
Var gibi. Senin bana gönlün var gibi gibi.
Short'tan giriyor sanki ama.
Yüzüme karşı git diyorsun ama
Birisi short.
sanki gözlerin kal der gibi gibi.
Döndü galiba.
Sus. Long.
Yedi.
Aynen. Aynen.
Gel köşeye, işimiz var.
Hadi. Aynen. Akıllandılar.
Arkadaşlar sanki long geliyor. Short var mı?
Yok.
Yok. Short var, short var. Bir tane short var.
Short smoke. Short'u bana sal. Gel.
Long bir.
Long'u bana sal. Long'u bana sal.
Orospu çocuk gitti artık.
Pite atladı pite. Pite atladı ateş pite.
Flash'ını atıyorum, git. Git, koş koş. Bana güven. üç. Arkanı dön. üç, iki, bir. He? At bana revolver.
Bana da at, ateş ateş attı at bana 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 bana. Long geldi ananızı sik.
Ateş tutmuyor.
Aa, nasıl oldu o?
Ramos, Ramos, Ramos. Gel. Bir, iki.
Bana revolver atabilir misiniz?
Aman o. Anan.
Eyvallah.
<laughs>
<laughs>
Aa, ne oldu?
Ananı sikim S G Game.
Elhamdülillah yine kazandık. Her zamanki gibi. Hadi bay bay.
Revolver'la vurdu.